Özellikle kış lastiklerimiz.
Bizde var ya.
Evet, mecburiyetten var. Emniyet kemeri. Yolcularımızın taktırmanızı istiyoruz bu konuda emniyetin olduğunu.
Ben sizlere de birer tane vereyim.
Birer tane verelim.
Emniyet kemerleri zaten takılmışlar.
Kemeriyle ilgili bilgilendirmeleri. Emniyet kemerlerimiz sürekli takılı olsun arkadaşlar. Ve yolcularımızın da özellikle emniyet kemeri her zaman takmalarını istiyoruz. Biliyorsunuz ki bir kaza anında bizi koruyan tek şey araçlarda emniyet kemeridir. Bu sebepten her zaman araca bindiğimiz gibi alışkanlık haline getirirsek bir kaza anında hani niye emniyet kemeri takmadık demeyelim. Kaza biliyorsunuz ki çok anlık bir şey. Bir anda olan bir şey değil. Ya da kimse işte ben kaza yapmak için dışarı çıkıyorum demiyor. Yani bir anda olan bir şey. O yüzden e, keşke dememek için her zaman emniyet kemerimiz takılı olsun. Teşekkür ediyorum.
Şu an orada da var. Bak bunu daha
Elimizden geldiği kadar trafik kurallarına uymaya ve arkadaşlar da yani e, diğer sürücü olmayan e, meslektaşlarımızı uyarmaya çalışıyoruz. Aynı zamanda tabii ki müşterilerimizi uyarmaya çalışıyoruz bu hava şartlarından dolayı. Şimdi gelecek kış şartları da tabii ki bir anda bastırabilir. Hepimiz hazırlıklıyız Allah'a çok şükür ama tabii ki istenmeyen kazalar e, yaşanabilir. E, yayalara yol verelim, ışıklara dikkat edelim. Emniyet kemerimizi her zaman takalım. E, trafik kurallarına her zaman uyalım ve uyar, e, uymaya çalışalım. Bir Aralık'ta zaten hepimiz taktık e, taksici olarak. Bu ticari taksi olarak bunlara hepimiz e, uyuyoruz ve riayet ediyoruz diyelim daha doğrusu. Lastik çok önemlidir. Ben de bu ticari hayata başladığım zaman, ticari mesleğe başladığım zaman lastiğin ne kadar önemli olduğunu öğrendim. Gerçekten altındaki arabaya güvenmeyeceksin, altındaki lastiğe güveneceksin. Ondan dolayı bu kış lastiklerimize dikkat edelim diyelim. Diğer e, sürücü arkadaşları da e, hep beraber buradan söylemiş oldum, uyarmış oldum diyelim. Arkadaşlardan memnunuz. E, bize gerekli uyarıları yapıyorlar. Denetimleri her zaman e, sahadalar görüyoruz. Denetimleri de her zaman yirmi dört saat e, yapıyorlar. Bu çalışmalarda e, iyi buluyoruz.
Kaza anında bizi koruyan tek şey emniyet kemeridir. Yani en küçük bir kazada bile yaralanma riskimiz çok yüksek. Bildiğiniz üzere, evet. O yüzden her zaman emniyet kemerimiz takılı olmasını istiyoruz.
Teşekkürler.
Kızımızın da aynı şekilde emniyet kemeri takıyor muyuz?
Eee, emniyet kemeri takılmalı. O bizi hayat kurtarır. Herkese de tavsiye ederim. Kesinlikle emniyet kemeri olmadan trafiğe çıkılmamalı. Çok dikkat ederim. Biner binmez hemen emniyet kemerimi takarım. Takmayanları da uyarırım. Hemen takmaları için öner bulunurum.
Emniyet kemeri çocuğum da olduğu için çok önemli bir unsur. Çünkü ani fren yaptığımızda e, çocuğumu bir anda ben bazen bilinçsiz olarak takmadığım dönemler oldu. Kendisi e, gördüm düştüğünü hissettim. Hatta kendisi baba ne yapıyorsun dikkatli ol falan diyerekten beni uyardı. Bu yüzden özen gösteriyoruz kemeri takmaya. Herkese takmaya teşvik ediyorum yani takmasını istiyorum. Uygulamaları kesinlikle çok doğru buluyorum. Çünkü çok sorumsuz şoförlerimiz var. Disiplin açısından da kar lastiği diyorsunuz. Olmazsa olmaz yani. Bunlar bizim insanlar için olmasını çok memnunuz yani. Denetimlerden memnunum efendim. Olmasını istiyorum yani. Daha da sıklaşsa bile daha iyi bile olur yani. Çok kötüdür çok. Olması şu.